Ha, bunun komplesini mi alacaksın?
Şuraya git şuraya. Neyi? Hala.
Anın komplesini.
Hala.
Anıyı nasıl alacaksın?
Arıyı da alacağım, hepsini alacağım. Kovanı bir temizleyeceğim de. Kovanı ileri.
Kovanları arı mı yerleştireceksiniz şimdi?
Arıyı alacak, komple arıyı alacak.
Arı alacak.
Masaya gelmiş, masaya giyecek ya.
Karakovan.
Kara kovan.
Evet. Yani kendi peteği.
Arılar mı yapıyor?
Şunu arılar yaptı. Aa, bunları da yapacak bak. Boş koyuyorum. Niye gülüyorsun Ercan abi?
Bize kaç demiyor mahsus değil mi?
He?
Bize kaç demiyorsun çünkü her tarafını saracak.
Hiç korkma. Hiç korkma. Görüyor musun kız?
Evet.
Yaklaş.
Görüyorum ben.
Yaklaş.
Yaklaş.
Yaklaşık bu.
İyice yaklaş kız. Bak iyice yaklaş. Dur dur. Korkma korkma. Kaçma. Kaçma kız.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Ay mübarekler.
Bu gibi bir de içeride 10 misli falan var.
Oo.
Gördün mü?
Maşallah. Evet.
Ana nerede moruk onun?
Burada.
Hepsi birbirine nasıl tutunmuşlar ya.
Peteğe de bakacağım şimdi.
Ay maşallah. Ya nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu ya?
Ana nerede moruk ana?
Ana mı? Anayı da göstereyim sana da nasıl göstereyim?
Of of of.
Vaktimiz yok.
Tamam.
Onlar hepsi bir arada şimdi ne yap?
Arı koyuyor işte.
Bunda yuvarlak koyduydum. Buna başlıyor bak, görüyor musun?
Ha.
Bak.
Böyle böyle örüyorlar ha.
Aynen.
Vay anasını.
Gördün mü?
Evet.
Akıl işi değil.
Ha?
Akıl işi değil.
Akıllı işi değil mi?
Değil.
Allah Allah.
Ellerinde eldiven de yok.
Şu petek kırılmış.
Oo, bunu da hemen örmeye başlamış.
Ay maşallah. Hadi bakalım. Hah, uçtular Aycan. Gelirler gari.
Korkma korkma, hiçbir şey yapmaz. Namussuz. Arıya bak ya.
Bu yana bak, yana.
Görüyor musun?
Evet.
Heh, arı öldü.
Onu tamamlamaz mı kendisi?
Hey!
Tamamlamazlar mı?
Tamamlar da gerek yok.
Hmm.
Namussuz arıya bak ya. Son gidene. Ama arı çok kovandı. Bu koyalım değil mi?
Koy koy bence.
Koy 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 tam o. O örülmüş tam.
Halledelim.
O peteği bize nasip eylesin.
Nasıl?
Bu da bize nasip olsun diyor.
Vay maşallah.
Dolsun da.
Ya. Şimdi.
Şurayı sil, şurayı. İçine korkma korkma. Şapkanı geçir bile kafana. Çektin mi orayı?
Evet. Ay, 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 ay.
Vay maşallah.
Benim şansım.
Hey!
Bizim şansımız var.
Senin mi?
Bizim diye.
He. Doğru söylüyor. Şuradan şuradan koyun sürüsü gibi nasıl geliyor gel. Bak bak gel. Gel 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 gel.
Sen gel. Sen gel. Şunu şu.
Şuraya gel gel.
Dur.
Buraya gel kız.
Korkuyorum.
Korkma canım, niye korkuyorsun? Bak nasıl geliyor. Ana orada ya.
Ha.
Şuradakiler gelmedi. Çok da arı var burada.
Allah Allah.
Ya şunu bir koyabilirdik. Hep oradan giderler.
Ana
Ana içeride de
İçeride. Hep.
şey getirmedik.
Ha?
Ne süpürge?
Ya.
Süpürgenin üzerine yap ver. Tamam süpürge.
Süpürge değil de.
Ercan ben kaçar.
Aynen abla. Ver.
Yo yo hiç korkma hiç.
Sen öyle maskelesin.
Ne mi öldürdük yoksa bunu? Nasıl arıyorlar şuna? Hadi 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 çabuk.
Anayı mı arıyorlar?
Yürüyor.
Hı?
Yürüyor diyorum. Görüyor musun? Koyun gibi. Bak.
Hadi bakalım.
Ya bunu ilk defa ben böyle şey maskesiz geldim vallahi.
Korkma ya.
Bana hiçbir şey yapmadılar ha. 40 bin kere maşallah.
Yürümedi ki.
İçine niye? Alta yürüyorlar moruk.
He?
Alt tarafa yürüyorlar.
Nasıl?
Arıyor, altına yürüyorlar.
Ya şuraya eğilibese. Merdiven koymamız lazım, yok. Ha. Maşallah. Güzelmiş oraya. Alta yığılmış.
Zor çıkıyorlar moruk ya. Aha çıkıyorlar da zor.
Yürür o, yürür o. Çıkar. Şuna şuna gelip bak nasıl geliyor.
Bak bak sen.
Alırız onu. Şuna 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 bak. Gördün mü?
Allah Allah.
Koyun sürüsü gibi değil mi?
Koyun sürüsü gibi, hayvan sürüsü gibi. Bak şuraya çıkışına bakar mısın?
İlk defa bu kadar çok arı gördüm ha.
Şuna. Gel buraya gel de Baldız gel bak burada nasıl gidiyor yürüyor.
Hayır yok yok bu kadar yeter.
Korkma korkma. Ben baksana.
Evet maşallah vallahi sen.
Bak giriyor moruk. Hepsi giriyor moruk. Hepsi giriyor.
Yürür o ya.
Yürüdü gari yürüdü.
Merdiven koyduk ya.
Hepsi içine giriyor. Hepsi bunlar gezip gelip buraya mı konuyorlar?
Alıp kaçıyor. Dağa kaçıyor.
Abo.
Buraya kaçmışlar. Bunu görünce bu.
Ne oluyor Ercan? Ne oluyor? Bir daha söyle.
Öyle değil mi Erkan?
<laughs>
İki ana bir kovana sığmıyor.
Akşamüstü şimdi bunda iki tanedir. Akşamüstü seçim yaparlar. Oy kullanırlar. Bir tane ana kalır. Ötekini öldürürler. Tabii canım.
Ama.
Şimdi bunda iki tane mi var?
Bunda iki tane.
E onu alıp başka kovana koysan, boş kovana olmaz.
Olmaz.
İlle savaşacaklar.
Öbürküler herkes asker değil mi?
Nasıl?
Bir tane ana olacak.
Öbür geriye kalan hepsi asker.
Aynen.
Bak oradakiler de gitti oraya.
Ercan hadi.
Hadi gidelim.
Kaç.
Bereketli olsun inşallah.
Altında daha çok.
Dolu ya.
Güzel güzel arılar, ballar yapsın biz de yiyelim.
Sen yanlış mı biliyorsun?
Yok yok, gelir bunlar.
Ya gelir de yanlış koyuyor.
Onlar gelir.
Böyle bırakıp gidiyor.
Kekik, bol bol
Hayır, eve göçecek.
Ha, eve götürecek.
kekik ve çiçek var burada.
Akşamüstü götüreceğim ya.
Ha.
Akşam olduğu zaman giriyor komple içine.
Ama
O zaman ağzını kapatacak, arabaya atıp göçecek.
Akşamüstü götüreceğim.
sonra sabah geri getiriyor, açıyor.
Hayır, evine göçecek, evde kalacaklar.
He. Daha da kalmıyor galiba.
Yok yok.
Evi de dağda. O yüzden fark etmiyor ha burası
He.
Ve hayatımda, ömrümde ilk defa çıplak ve
ha orası. Aynı yer. Arılara bu kadar yakın oldum de.
arıların yanındayım.
Ben de hiç bu kadar yaklaşmadıydım valla.
Şu anda bak. Ben kalbim temiz, bunlar da beni anlıyorlar. Senin yerim hepsi içinde.
Arıların işi var, seninle uğraşamayacaklar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ne diyor?
Kalbim temiz, arılar bana dokunmuyor diyor.
Kalbim temiz.
Bu kadar arı macerası bize yetti.
Gelmiyorlar mı?